Kıvamında uyku uyumak. Özellikle de on bir ile iki arasını uyuyabilirsek çok verimli bir uyku alıyoruz. Bir de oksijenin çok olduğu bir yer mümkünse tabii onu ayarlama şansımız olmayabilir. Gün içinde üç türlü uyku var. E, duha vaktinden başlıyor arkadaşlar. Öğlen namazından bir, biraz sonraya kadar devam ediyor. O arada yapılan uykuya kaylule deniyor. Çok insanın dünyevi ve uhrevi olarak verimliliğini artırır. Ve bu uyku arkadaşlar hem ömrü hem rızkın çoğalmasına sebeptir. Hani yarım saat, bir buçuk saate dönüştüğü için zaten direkt oluyor. Bilimsel olarak da hani siesta olarak Avrupa'da veya diğer yabancı ülkelerde bilinen bir uyku bu. Feylule var. Feylule Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun olmayan ikindiden güneş batana kadar ki olan kısım. Gaylule var. Bu da sünnete uygun olmayan imsaktan kerahat çıkıncaya kadar ki sürede yapılan uykuya deniyor. Ya maalesef hani şu anda böyle bir geç yatma konusunda bir adet var. Hani erken mi yatacağım? Ben o saatte yatamam. E tabii yapabilirsin, sorun yok ama hani hayatını daha verimli yaşamak, daha uzun yaşamak, uyandığın zaman zombi gibi olmamak, çok verimli bir şekilde hayatını yaşamak istiyorsan